Yemeğim soğudu. Ben yemeğe geçiyorum. Kamerayı kapatıyorum. Tamam. Şöyle yaptım. Kamerayı kapattım. Ne yiyorsun? Patlıcan. Tamam, şimdi izleyelim. Ben yemeğimi yiyeyim hemen şöyle bir 3-5 dakikada. Ondan sonra devam edelim. Afiyet olsun abi. Eyvallah kardeşim.
He's gonna lose it, gonna lose it, gonna lose it. Crash, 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 crash. Hands up! Hands up! Get out of the f***ing car! I will f***ing shoot you!
Ne oluyor la?
I will f***ing shoot you!
Lazona banlık bir şey yok değil mi lan bu videoda?
18 Şubat 2024'te Wisconsin'da bir lüks araba galerisi soyuldu. Bir minibüsle gelen 9 genç garaj kapısını zorlayarak içeriye girdiler. İçerideki araçların anahtarlarının olduğu kilitli kutuyu kırdılar ve anahtarları aldılar. Sonrasında araçlardan bir tanesiyle garaj kapısını kırıp
<laughs> Vay çakallar vay. Bebelere bak. 9 kişi 9 tane araba çalıyorlar ve girdikleri gibi bak bu önceden planlanmış. Niye adam girdiği gibi anahtarların yerini biliyor? Hayırdır kardeş? Eski çalışan mı bunlar? Ne ayak?
bütün araçları kısa sürede çaldılar. Çalınan 8 aracın toplam değeri 583 bin doları geçiyor. Bu olaydan bir süre sonra polis memurları bir ihbar aldı.
Oha!
İhbarda söylenene göre birkaç tane lüks araç benzin istasyonuna gelmiş. Sürücüleri siyah eşofman takımı ve siyah maskeler giyiyormuş. Polis memurları bölgedeki araç galerilerinin çeteleştiğini ve soygunlar düzenlediğini bildiği için bir süredir soğuk takip yapıyorlardı. Bu
He, galeriler diğer galerilere mi soyduruyorlar? Ne yapıyorlar lan?
istihbarat doğrultusunda araçları çalan çetenin Chicago merkezli bir hırsızlık şebekesinin parçası olduğunu düşündüler. Bir süre sonra bir devriye aracı arka arkaya giden lüks araçları gördüğünde sıcak takip başladı. Kanalımız yeni olduğu için sizlerden gelen beğeniler ve yorumlar benim için gerçekten çok önemli. Bu tarz videoları seviyorsanız ve daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen şimdiden videoyu beğenin ve video bittikten sonra yorumlarınızı aşağı yazarak desteğinizi gösterebilirsiniz.
I'm assuming these are all the cars right here.
Yeah, eastbound Greenfield from 108, luxury vehicle convoy.
Ha.
They're moving pretty good.
Ha, bunlar demek ki araba hırsızı çetesi yani. Çetenin olayı araba hırsızlığı, anladın mı? Hani her türlü hırsızlığı yapmıyorlar. Araba hırsızlığı yapıyorlar. Hepsi de arabayı iyi sürüyormuş.
Yes.
Hırsızlar oldukça hızlı ve temkinli şekilde sürüyorlardı. Fakat polis memurlarını fark edince hemen yollarını değiştirip eyaletler arası bir yola girdiler. 90 km hız sınırı olan yolda 160 km hıza kadar çıktılar.
Oha.
Staying with the Range Rover here. They're all getting on the freeway to go south.
Doug, I'll call Patchison Station. We're chasing like 5 luxury vehicles, high-end vehicles, white SUVs, 2 of them. We're getting 894 southbound, coming up on Lincoln.
One of them's Adam John Henry 4037.
5 tane Range çalıyorlar değil mi ya? Hatta SVR Range falan mı acaba?
Adam John Henry 4037. I'm sticking with that one. It's a white Range Rover, southbound on the freeway.
Araçlardan birkaçı otoyolda gözden kayboldu. Polis memurları arkada kalan iki Range Rover'ı sıkı takibe aldılar.
All right, we're in pursuit. Speeds are approximately 100 miles an hour now. We're on the interstate. We picked out three white SUVs passing National right now.
Hepsi farklı yola dağılsa zaten kurtulacaklar aslında ha.
West Allis 306, we're in pursuit of several Range Rovers, southbound 894, passing Cleveland right now.
Polis memurları sürekli lokasyonlarını ve istikametini telsizden bildiriyorlardı. Bunun sebebi ise polis memurlarının yolun ilerisine tuzak kurabilmesini sağlamaktı.
Greenville at 6 at Loomis. We're passing Beloit right now. One of them is
Black SUV, and we have two white SUVs. Doug, I'm staying on this black and white one right now. Coming up on the Beloit exit, still south. Speed's at 100.
Abi zaten bak 8 tane çıktı, şu an 3 tanesini takip edebiliyorlar değil mi? Yanlış anlamadım. Uzadılar.
All right, we're veering to the east. There's at least four of them here that we're in pursuit of. Last two are white SUVs. First one's black. The one in front of that's a sedan.
4 taneymiş.
Passing 92nd Street, speed's at 105. Coming up on 76th Street exit, 84th Street exit. You're good. Go, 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 go. Passing 84th Street exit right now. 84th Street, 84th Street. Still eastbound. Hammer, hammer it, hammer it.
Aa, vuruyorlar. Pit mi atacak?
You're good. West Allis pursuit. Probably burglary, stolen vehicles here, 84th Street, 94 eastbound. Just past 76th Street. Try this Range Rover, Adam John Henry 4307. Adam John Henry 4307.
AJH 4307. Sağa çek. Sağa çek.
No vehicles located. Just past 6-8, just past 6-8, 94 eastbound. All these white SUVs coming your way. There was a stick deployment.
Aha.
Were you successful?
Yolun ilerisinde kenarlarda bekleyen polis memurları lastik patlatma cihazlarını hızlı giden
Aha. Abi bak ben burada yaşıyor olsam amına koyayım kesin buna denk gelirim, benim lastiğim patlar. Hırsızlar siktir olur gider.
şüpheli araçların altına doğru attı.
Dog, call it out if you can.
All right, I'm gonna call them. We're still eastbound.
94, passing 27th Street.
Aha.
Şüpheli araçlardan birinin sol arka lastiği patladı.
Gitti gitti, birinin lastiği gitti.
Fakat cihazlar polis araçlarına da zarar verdi.
See the set of sticks are, so I don't know how much long are we gonna be in this?
Looks like one of them hit a stick. Someone threw some sticks there.
Polislerden de biri gitti.
Sheriff has sticks. We're continuing eastbound on 94. We're past 27th Street.
Sheriff threw
Oğlum sanki adamlara bir şey olmadı. Polise oldu gibi lan.
sticks, not sure if I hit any.
Sarge, I'm going to be out. I'm going to be out, Sarge.
Aa gitti polis.
All right, we're coming by the airport exit. All right, we're going to come around the curve here for the airport. Should be coming up on College. Looks like one of the Range Rovers got a flat
Ha biri gitmiş. Şu öndekinin gitmiş herhalde lan şunun.
tire, back left tire.
Sol arka lastiği patlayan Range Rover artık tamamen polis araçlarının hedefi oldu.
Yeah, that's affirmative. The Range Rover, one Range Rover is back left flat.
Burada hırsızın lastiği patlak bir aracı yüksek hızlarda bu kadar iyi sürmesi gerçekten şaşırtıcı. Bir süre lastiği patlak şekilde sürülen aracın lastiği janttan koparak yola saçıldı.
All right, this Range Rover lost all its rubber. This one's...
Bu araç lastiği fırladıktan sonra biraz yavaşlıyor. Garip bir şekilde arkadaşı da onunla birlikte yavaşlıyor. Sanki birbirleriyle telefonda konuşuyor gibiler.
Allah Allah. Acaba şey falan mı konuşuyor? Bir dakika yemeği bitireyim hemen. Kamerayı açıyorum. Ne diyor biliyor musun? Ben yavaşlayayım da sen hemen inip benim arabaya bin falan hayalini kuruyor da onu yapamaz orada. Bence imkanı yok. Ne diyorsunuz? Direkt yakalanır o, imkanı yok. Hani yavaşlayayım arabadan atla mı diyecek, ne diyecekse. Oyalayamaz abi, imkanı yok. Dur kamerayı açıyorum. Yemeğimi yedim de kusura bakmayın. Yok be. Bence yapamaz. Onu yapıyorsa bu arada harbi sıkıntı vardır. Tamam.
Araç yavaşladığında
Harbi denedi. Harbi denedi lan.
kapısı biraz aralandı. Bu kısımda ne yapmak istediğini anlayamadım. Tahminimce araçtan atlayıp arkadaşının aracına geçmeye çalışacaktı. Bu fikir nereden baksan kötü bir fikir gibi görünüyor. Zaten kendisi de anlamış olacak ki kapısını kapatıp tekrar hızlandı.
All right, that other sheriff, watch that other one in front of it. There's another Range Rover slowing
Vallahi deneyecek. Vallahi deneyecek.
down to cover for this car.
They're gonna hop in there, watch out.
Bu diyor ki ben ileriye gideyim, ben ileriye gideyim diyor. Sen yavaşla, sen yavaşla. Bu ileriye gidecek, gidecek, gidecek. Orada arabadan atlayıp koşacak öbür arabaya herhalde. Çok zor ya ama imkansız lan.
All right, give me some more up here. Looks like I got one sheriff with me. Back up to 86 miles an hour, coming up on Ramsey.
Öbürü de fark etti.
Polis memurları bu araç takiplerinde PIT manevrası dedikleri bir teknik uygularlar.
Pit atacak, pit atacak.
Bu manevra polis aracının kovaladığı aracın arka kısmına çarpıp savurarak yoldan çıkmasına denir. Polis memurları bunu çok hızlı giden araçlara yapmamaları üzerine eğitim alırlar. Yüksek
Yasak abi, non RP.
hızlarda yapılırsa hasar çok büyük olabilir ve çevreye zarar verebilir. Genellikle düşük hızlarda giden araçları yoldan çıkarmak ve kaza yaptırmak için kullanırlar. Bu nedenle Amerikan polis araçlarının ön kısımlarında bu koruma demiri vardır.
But again, the second one's running cover for it, slowing down again right up in front of me. We're by college right now.
Polis memuru uzun bir süre PIT manevrası yapabilmek için zaman kolluyor. Fakat sürekli hızlı gittikleri için yapamıyor.
Coming up on Rossum, he might try to exit here. They're looking to bail. This car is for sure. I got that second stolen coming up behind me now. That other unmarked unit, you stay with the one, I'll stay with the one that's got the blown tire. All right, this one's still on rim, but we're at 90 miles an hour. Still southbound.
Galeri sahibi ne yapıyor acaba? Hiç onu görmüyoruz kardeşim. Adam şu an var ya duvarları yumrukluyordur. Düşünsene galerim var, 9 tane lüks arabanı çalıyorlar. 580 bin dolar değerinde.
Coming up on Drexel. It's gonna take it, it looks like. Nope, negative, negative, still southbound. That other agency unit's chasing the other Range Rover white. I'm passing Drexel now, one with the back left tire out.
Sarge, you got two with you.
All right, so he's on the rim, but he's still traveling at 100. That other unmarked unit's up ahead on the other car.
Abi o jant ne zaman zarar görüp de artık kırılmaya başlar ki? Bu çelik jantlar acaba ne zaman öyle bir şey yaşayabilir?
Bir süre sonra PIT manevrasına gerek kalmadan şüpheli patlayan lastikten dolayı kontrolünü kaybetti ve kaza yaptı.
He's down. Well, yep, he's gonna lose it.
Gitti jant gitti, jant gitti, jant gitti.
Nope, slowing down, 90. He's gonna lose it, he's gonna lose it, he's gonna lose it.
Aha boku yedi. Aha boku yedi. Aha boku yedi. Adama bok yoluna da adamın arabaya zarar verdi.
Crash, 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 crash.
Aha boku yedin oğlum sen. Hayat sineman kaydı şimdi senin.
Polis memurları bu kısımda hemen polis araçlarıyla etrafı sarıyor ve aracın içindeki gence doğru hamle yapıyor.
Ayezak mı?
Amaçları ortamı domine etmek olduğu için sürekli yüksek sesle bağırıyorlar.
I will f***ing shoot you! Move! Get a window break! Window break! Come here, f***ing ass! Don't you f***ing move! Don't f***ing move!
<laughs> Bebe boku yedi. <laughs> Harbi hayatı kaydı şimdi. Ayazak mı yazıyor artık? Hesoyan mı yazıyor?
Nasıl bağırıyorlar oğlum baksana.
Cover me, cover me, Ray, cover me, cover me, move, cover.
Bir polis memuru aracın sağ camını kırmaya çalışırken başka bir polis memuru ise şüpheliyi sol kapıdan çıkartıyor.
<laughs> O da hala kırıyor camı. <laughs> Bir de adamın camı da gitti.
Check on that other driver.
Tutuklamada şüphelinin silahı olmadığı anlaşıldı. Aracın içinde hiçbir yerde tehdit oluşturacak silah benzeri bir şey bulunamadı.
Diğerleri ne oldu?
Tutuklama işlemi sürerken diğer polis memurlarının sivilleri kontrol etmesi ince bir davranış. Bu tarz olaylarda tutanaklar tutulduktan sonra genellikle siviller serbest bırakılır. Daha sonra dava sürecinde gerekirse ifadeleri alınır.
Hey, can you get my phone out the car, please?
No.
I'm on the phone with my mother.
Annemle telefonda konuşuyordum diyor bak.
Are you hurt? Yes, no. Please, I don't know if I'm hurt. I don't know.
Can you guys, you are state patrolman to handle it.
Altına sıçmıştır.
He hit that car.
We sped up when we saw him coming. We saw him turning.
Yeah, next time just stop altogether.
We pulled over.
Okay.
And I don't know if you saw, but I pulled over, and then I saw him coming, and I was like, he was spinning.
Ha, bu adam zaten durmuş, o yüzden olmuş ha.
Hey, I don't know. Can you please help me? I'm young. I'm a teenager. I'm a teenager.
Bu sırada başka bir çalıntı aracın kovalandığı haberi geliyor ve şüpheli aracın
İyi bebe altına mı işemiş lan o arabanın motor yağı mı?
yanlarından geçme ihtimaline karşı polisler önlem alıyorlar. Tutuklamayı yapan polis memuru bariyerin diğer tarafına geçiyor ve şüpheliyi yanına alıyor. Diğer polis memurları hızlıca lastik patlatma cihazlarını araçlarından alıyorlar fakat diğer şüpheli araç gelmiyor.
Another pursuit?
Kenosha! Get the sticks out! Jesus
Oo, bir ekip daha mı geliyormuş?
Christ.
Where we put him? On this side? Jump over, jump over.
Oh, watch out. Watch out. Get sticks out!
Ne oluyor lan? <laughs>
Pursuit behind you.
Is this a pursuit?
Moza herkes nasıl? <laughs> Ortalık bir anda 56 oldu.
Stay.
<laughs> Bebe de orada yatıyor hala.
Is it a pursuit?
I don't know.
I'm helping you right now by putting you here.
I'm a teenager.
Try not to get you killed, okay? Don't move.
I'm telling you I'm not gonna move, sir.
Is it coming or what? How do you know this?
I don't see it coming.
I think it's past us. I promise you I'm not gonna move. You can trust me. I don't even stay out here, sir. I promise you I'm not gonna move.
Okay, I'm trying to keep you safe right now by putting you on the other side so you don't get hit by another car.
Can I stand up though, please?
Because you and your buddies are stealing cars. They're gonna kill you.
Can I please stand up though? Can I?
No, stay seated.
How did you hear this? I don't know. Someone's just yelling about it. How do we know this?
Ah, this cup too tight, sir.
Oğlum bebe bir sus, yakalanmışsın zaten hırsızlık yapıp ya.
Dude, right now that's the least of my worries. Stay seated.
Hey, how do you know this?
I think it's past us.
What?
Way past us. They're chasing more of those cars.
All right.
What does he want? I don't know. I threw him over here in case he Who gives a f about your phone, dude?
My phone in the car,
Diğer hırsızlar gözden kayboldukları için kaçmayı başardılar.
Abo! 7'si de gitti ha. Oğlum o çetenin sahibinin umurunda değildir ki bebeler zaten çeteye yeni üye olmaya çalışan çocuklardır. Anladın mı? Şimdi diğerleri level up aldı. Bu bebe banlandı çeteden. 7 tane arabası oldu adamın.
Buradaki tutuklama işlemleri bittikten bir süre sonra yeni haberlere göre Illinois Eyalet Polisi çalınan arabalardan birini bir benzin istasyonunda buldu. Hemen o benzin istasyonuna giden ekibin göğüs kameralarına baktım.
2 oldu.
Hello, sir.
Hello.
Do your cameras work?
Yeah, camera.
Can I see the video?
Benzin istasyonundaki markette çalışan bu adamın anlattığına göre 4 araç yakıt almak için gelmiş.
Ha 4.
Aralarından biri 40 dolar uzatarak yakıt almak istemiş. Yakıt doldurma işleminin çok uzun sürdüğünü düşününce de parasını geri istemiş. Yakıtı biten aracı benzin istasyonunda bırakıp hızla uzaklaşmışlar.
Ha uzamışlar.
That time he came to me and he said, no, no, give me my money back.
Okay.
And he was rushing.
And they left?
And then he left while the nozzle was in his car. That's why this nozzle is beeping, you know, pump number 5.
Did it? Oh.
And all other car ran out, and then I saw this one is still.
Bu kovalamacada yakalanan Calvin Valentine sahibinin rızası olmadan araç kullanma, konut hırsızlığı,
<laughs> Bebe boku yedi. <laughs> 9 kişinin arasında bir tek bu yakalandı bir daha. Boku yedi.
çalıntı mal kullanma ve mala zarar verme suçlamalarıyla karşı karşıya kaldı. Mahkemede 2 tane suçlama düşürüldü. Sadece sahibinin rızası olmadan araç kullanma ve konut hırsızlığından suçlu bulundu. Temmuz ayındaki kefaleti 50.000 dolar olarak belirlendi ve olaya karışan diğer 8 kişi hala bulunamadı.
Allah Allah.
Son gelişmelere göre araçlardan 6 tanesi Wisconsin çevresinde bulundu ve kurtarıldı.
Ha bulundu alt tanesi. İyi la.
Araçların hepsi sapasağlam olarak belirli yerlerde terk edilmiş bir şekilde bulundu. Araçların sırasıyla marka ve modellerini ekrana yazacağım. Siz
Oo, M50 X5 2023 kasa. Range Rover Sport var. Range Rover Velar var 2 tane. Porsche Macan var. Discovery var. Porsche Macan var. Discovery var. Yine bu şey olan herhalde. Bu yakalanan araba mı herhalde lan? Yakalanan çünkü herhalde Vogue'du. Vogue yakalandı. Şu Westminster'ın ne olduğunu bilmiyorum. Arar Westminster yazalım bir. Minister. Westminster neymiş lan bu? Hey, bu neymiş lan?
Ha, Vogue'un bir paketi gibi bir şey herhalde. Bir özel bir Vogue üretimi mi? Biyografi, otobiyografi gibi bir şey herhalde. Westminster Black Edition he. Bu şey misali ya. Mercedes Brabus ayağı bir şey herhalde. Şu M50 çok pahalıdır yalnız. Size gözüküyor mu bilmiyorum ama. Şu X5 M50 çok pahalıdır. Aşırı pahalıdır. Şu F-Type R Dynamic de F-Type'da X-Type'ları vardı bunların. F-Type'ı elektrik destekli diye biliyorum ben onlarla. Yanlış mı biliyorum?
Siz bu olay hakkında ne düşünüyorsunuz? Hızlı ve Öfkeli filminden alıntı gibi duran sahneleri beğendiyseniz videoyu beğenip düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bütün
Güzel kanalmış lan. Vay vay vay.